En son bağırıyordu işte arkamdan. Adil de bir dövüştü ortak ama işte Kerem.
Volkan da o manken kızla yemek yiyebilmek için taklalar attı. Ya ben seni tek başına tatile bırakır mıyım hiç?
Tabii canım, tabii.
Onlar adaletten, siz de kutlamadan anlamıyorsunuz galiba.
Aa, niye ki kutluyoruz işte?
Listeyi halk oylamasından geçirdin de ne oldu?
Kazandım.
Ha ben anladım.
Ben anlamadım, ne oluyor? Ben anlamadım.
Anladım, anladım, tamam. Kutlayalım diyor, eğlenelim diyor, partileyelim diyor.
Sen var ya, var ya. Diyorsun ki dansı mansı böyle.
Yes.
Kopmalı.
Hak ettik bence.
Hak ettik tabii. O zaman gidiyoruz böyle kız kıza çılgınlar gibi, böyle deliler gibi dans ediyoruz.
Kızlar gecesi başlasın. Hadi.
Al işte bir tane daha.
Kafayı yiyeceğim abi. Kendi silahımızla vurulduk.
Ne bunun yüzünden?
Ya benimle ne alakası var ya? Kazansaydınız biz çıkıyor olacaktık. Bir dakika ya. Ben kaybetmedim ki. Ben kızların yanına gidiyorum arkadaşlar.
Ben de geliyorum abi. Çamura yatacağım.
Ben vallahi evime gideceğim. Sütümü içeceğim, uyuyacağım. Size bir abi tavsiyesi, bence siz de aynı şeyi yapın.
Abi haklısın. Sen yoğun bir seçim sürecinden geçtin. Dinlen bence de.
Dur dur sen dur. Lafımı bitirmemi beklemedi. Sen de gitmiyorsun. Madem birlikte kaybettik, birlikte bunun cezasını çekeceğiz. O attığın kazığı da unutmadım. Hatırlatma şimdi.
Abi ne yapayım ya? Cansın Kaya'nın aurasına kapıldım. Hem ben öylesine makarasını attım. Biz nasıl olsa kazanacağız diye.
Neyse arkadaşlar ben gidiyorum, kızların yanındayım. Aklınız aklınız kalmasın. Biri sarkar markar alıveririm vallahi orada, merak etmeyin ha.
Bekle, beraber çıkalım. Of. Ayşe çok içmese bari, o sapıtıyor bir de gece kulübü falan anlamaz, uykusu gelir, uyur kalır şimdi orada.
Hiç sorma abi vallahi Gonca da öyle.
Ya olsun be abi. Sizin de kaderinizde bu varmış ha.
Bu ne lan?
Ana! O av öncesi son bakış değil mi ya?
Lan benim karıma mı bakıyor o? Oğlum liste miste anlamam ben, çamura yatıyoruz. Binin, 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 karımı almaya gidiyorum.
Yürü, yürü. Ne demek lan?
Hazır mıyız?
Her zaman.
Her zaman.
Abi, evet. Değil mi? Oradalar.
Evet.
Gelin, gelin.
Geliyorlar, geliyorlar. Ne? Kızlar bir şey yokmuş gibi davranın, doğal davranın.
İyi eğlenceler kızlar, Ayşe Hanım.
Aa Kerem, siz mi geldiniz? Ne işiniz var ya burada?
Bana inat olsun diye buraya geldin değil mi?
Yok canım, ne alakası? Sana niye inat yapayım Kerem ya? Yani bu sizin listeniz değil miydi? Yani sizin listenizi biz deniyoruz. Bir nevi o sosyal deney gibi düşün, tamam mı? Ayrıca unutma, ben kazandım, sen kaybettin. Ben kazandım, sen kaybettin. Unutma.
İnat yani. Öyle mi? O zaman ben de o sonucu kabul etmiyorum. Hadi bakalım.
Yok ya, sen kazansan böyle olmazdı ama. Sonuç olarak biz kazandık. Ay iyi ki kazanmışım, çok iyi bir şey yaptık. Kazandık kızlar.
Bir şey soracağım. Burada mısın yani?
Evet buradayım, buradayız ve çok eğleniyoruz.
Heh tamam. O zaman ben de buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Hadi beyler.
Ne oldu abi? Hani kızları alıp gidecektik?
Planlarda değişiklik oldu bro. Buradayız. Sabahlar olmasın. Hadi dans.
Göze göz dişe diş diyorsun ha?
Bana uyar.
Evet.
Bunlar gidiyorlardı hani.
Gitmiyorlar hayatım, burada kalıyorlar. Çamura yatmaya çalışıyorlar ama biz asla taviz vermeyeceğiz, tamam mı?
Taviz yok.
Kerem ne yapıyorsun, bir git ya. <laughs> Ne yapıyorsun, bir git ya. Gider misin kızlar?
<laughs> Ya görsün bakalım.
İnşallah Gonca görmüyordur.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Şşş. Lan?
Heh. Ya gördün mü bak buraların sahibi biziz kızım. Şimdi sen söyle bakalım. Tahminen saat kaça kadar devam eder bu?
Kerem öyle bir şey yok, bitmeyecek. Biz buradayız. Ayrıca sizin şu an burada olmamanız gerekiyor. Çünkü bu bize özel bir gece. Hatırlatayım. Ben kazandım.
Aman iyi be sen kazandın.
Ay buranın havası soğudu. Gelin biraz da şurada dans edelim.
Abi ben yoruldum ya.
Aa yorulmak yok. Yorulmak yok daha erken.
Huh.
Kerem Bey, müşteriler biraz rahatsız olmuşlar. Acaba...
Kim o kim? İsim ver bana.
Ay bunları atıyorlar galiba.
Ya da neyse tamam ben müdahale ederim tamam sen merak etme.
Aman atarlarsa atsınlar, gelin bakalım dans edelim.
Ateşkes. Ateşkes. Gel konuşalım.
Ya Kerem ne konuşması? Konuşmayacağım.
Kız gel buraya.
Ay bunu yine kıskanç koca da mı en iyisi gideyim.
Tamam güldük eğlendik. Ama bu iş sabaha kadar sürer. O yüzden şimdi insanca bir konuşalım istiyorum.
Kerem ben buna tek başıma karar veremem. Ekibimle konuşmam lazım.
Evet. Tamam. Benim de ekibimle konuşmam lazım.
Kızlar! Kızlar gelin konuşacağız.
Toplan toplan.
Oo. Of.
Ekibimle konuşacağım dedi. Ben de ezik gibi kalmayayım dedim. O yüzden sizin yanınıza geldim.
Gelin filmlerdeki gibi yapalım. Gel. Konuşmak istiyorlar.
Konuşsunlar konuşsunlar ama bizim tarzımızda konuşsunlar.
İyi de ne konuşacağız ki?
Ne konuşacağız? Ne konuşacağımız önemli değil. Önemli olan kuyruğu dik tutuyoruz. Burnumuz üstte yerden almıyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir şeyde taviz vermiyoruz. Kızlar olarak kök söktürüyoruz.
Kesin şimdi birbirlerini gazlıyorlar orada.
Diyorsun.
Kesin.
Gelin kızlar elimizi verin. Oley! İşte bu.
Geliyor, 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 geliyor.
Hı.
Doğal davran.
Hazırım, konuşabiliriz. Hazırım.
Sevgilim, benim biricik karım. Canım, hayatım.
Ha?
Ne diyeceksin Kerem? Ne diyeceksin söyle. Böyle şirinlikler, şakalar yapıp aklımı karıştırmaya çalışıyorsun ama söyle. Ne söyleyeceksin? Listeden mi bahsedeceksin bana? Listeden ben bunları bunları çıkarttım. Ben haftada bir gece eğlenmek istiyordum mu diyeceksin? Ne diyeceksin? Konuş.
İşte o liste meselesini unutalım artık lütfen. Bak Yeliz ve Mete'yi gaza getiriyoruz. İyi olmayacak hadi. Ayrıca durur musun lütfen? Dur artık Ayşe, dur, dur.
Hı. Ne istiyorsun? Duran kadın Ayşe. Hep Ayşe dursun istiyorsun, hep Ayşe dursun istiyorsun.
Senin durdurulamaz biri olduğunu ben anladım zaten artık. Bak, daha yeni tanıştığım bir kadının liste fobisi yüzünden bana saldırıyorsun.
Hayır, sen o listenin altına imza attın. Öyle bir listenin altına imza attın.
İmzalamadım. Ben sadece makul bir liste dedim.
Makul dedin. O zaman gel soruyoruz. Bakalım makul mü? Bende mi bir problem var merak ediyorum.
Hayır, ne yapıyorsun?
Kızlar, vatandaşlar, herkes bana dinlesin.
Hayır.
Bir bakın bir tane sorun var. Makul bir şeyler sorun.
Ayşe lütfen rezil olacağız. Hadi eve gidelim, orada bağırırsın istediğin kadar.
Hayır sen ne istiyorsun Kerem? Yani ben Ayşe konuşmasın, Ayşe onu yapmasın, Ayşe hiçbir şey yapmasın, Ayşe evde otursun ama Kerem gezsin. Kerem istedi, sen ne istiyorsun? Ne yapayım?
Tepeme çıksın, başımın üstünde tepinsin Ayşe.
Ha, olur.
Kerem sen ne diyorsun ya? Ya ben sana emek verdim, emek harcadım ben sana. Yani saçımı süpürge ettim. Ayşe senin için her şeyi yaptı. Sen senin kalıbına tüküreyim be.
Ne biçim konuşuyorsun? Kocanla konuşuyorsun ama.
Ha, kocamla konuşuyorum. Hangi kocam? Yalancı evlilikten koca mı olur be? Ha.
Arkadaşlar ayrılın ya. Yakışmıyor ama.
Evet, siz aşıksınız ama yani olmaz ki böyle.
Kızlar ben baktım, konuştum. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şeyler değişmiyor. Biz dans edelim. Yeter, gitsinler.
Öyle mi? Beyler o zaman biz de gidelim.
Gidin, ben de gidiyorum. Gelin kızlar köşemize gidelim. Köşemizde dans edelim. Of.
Volkan?
Ne yapıyorsunuz? Gelsenize.
Ya biz barıştık.
Ne?
Mete?
Ya bir küslüğe gerek yok dedik ya. Şu sıfata baksana. Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?